Azerbaycan'a dönüyoruz. Karabağ'da ise Ermenistan'ın provokasyonları sonrası başlayan gerilim sürüyor. Erivan'ı ziyaret eden Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi ise açıklamalarıyla gerginliği tırmandırıyor. Pelosi'nin iddialarına Bakü'den tepki gecikmedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Pelosi'nin çatışmaları Bakü'nün başlattığı yönündeki iddialarını mesnetsiz ve kabul edilemez olarak niteledi.
To see a fair process, but we'll see what they have and we'll be ready for whatever it is. Yes, Jed.
Açıklamada Pelosi'nin Ermenistan yanlısı bir politikacı olduğu biliniyor ifadeleri kullanıldı. Bu tür söylemlerin barışa zarar vereceği belirtildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ise şehit kayıplarına ilişkin bilgileri güncelledi. Çatışmalarda 80 askerin şehit olduğu, 21'i ağır, 282 askerin yaralandığı belirtildi. Bakanlık, Ermeni sabotajcıların yerleştirdiği 100 antipersonel mayınıyla 10 anti-tank mayınının imha edildiğini açıkladı. Azerbaycan, ölen 32 Ermeni askerin Erivan yönetimine teslim edildiğini duyurdu.